Yazıklar olsun böyle düzene. Özgür Özel'in son cümlesiydi. Gündoğdu Meydanı'ndan verdiği, ekonomiyle ilgili vermiş olduğu mesajlar böyle. Arkamızda çalışma hayatında sorun yaşayanlar, onlar da yine yer alsın. Adım adım bugün başlığımız. Neredesiniz? Nereden günaydın diyorsunuz? Türkiye'nin gündemiyle birlikte bizi takip alan izleyicilerimiz, birazdan o izleyicilerimizle de geleceğiz. Yalnız ne demiştik? Bize kemerleri sıkın, bize sabredin, biraz tasarruf yapın diyenler, onlar acaba tasarruf yapmışlar mı? İşte buyurun, tasarruf dediler, dört yüz dört milyar lira harcadılar.
Tüketimde halk frene bastı, devletse son hız ilerliyor. Devletin bir yıllık tüketim harcaması dört yüz dört milyar lirayı buldu.
Geçmişte belki gerekliydi. Bazı harcamalar, bazı kalemler vardı. Şimdi yeniden onlara bakıyoruz.
Kamuda tasarruf paketi bir yıl önce açıklandı. Hedef kamu harcamalarında yüz milyar liralık tasarruf sağlamaktı. Ancak tasarruf bir yana, harcamalar bir önceki yıla göre yüz elli altı virgül yedi milyar lira arttı. Kalem kalem incelendiğinde toplam harcamalarda enerjinin payı düştü. Ancak güvenlik ve savunma harcamaları rekor seviyeye ulaştı. Savunma ve güvenlikle ilgili alımlara ödenen toplam para bir önceki yıla göre yüzde yüz kırk altı virgül bir artışla yüz kırk bir virgül altı milyar liraya ulaştı. Son bir yılda yiyecek, içecek ve yem alımları da yaklaşık yüzde elli sekiz arttı. Harcama tutarı elli dokuz buçuk milyar lira oldu. Bunun elli yedi virgül bir milyar lirasını yiyecek alımları oluşturdu. İçecekler içinse bir virgül iki milyar lira ödendi. Kamuda tasarruf genelgesinde devletin kırtasiye giderlerinden de tasarruf edilmesi öngörülmüştü. Ancak bu harcama kaleminde de yüzde kırk sekiz virgül ikilik artış oldu. Son bir yılda kırtasiye ürünlerine yirmi altı milyar lira harcandı. Devlet son bir yılda törenlerde giyilen kostümler de dahil giyim kuşama yüzde altmış altı virgül dört artışla on dört virgül bir milyar lira ödedi. Önceki bir yılda doksan beş buçuk milyar lira olan enerji giderleri ise son bir yılda yüzde on sekiz virgül ikilik artışla yüz on iki virgül sekiz milyar liraya yükseldi. Tıbbi malzeme ve ilaç alımı için ödenen tutar da bir yılda dokuz virgül dört milyar lira oldu. Yani tasarruf yine kağıt üzerinde kaldı.